Evet değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Bugünkü okuyacağımız parça Mekke'den Medine'ye hicretle alakalı bir parça. El-Vahdetur Rabia, dördüncü ünite. Et-Dersül Aşir, onuncu ders. El-Hicretu ilel Medineti, Medine'ye hicret. Daha önceki parçada hatırlarsanız Habeşistan'a hicreti e, okumuştuk. Emerallahu Resulehu. Allah Resulüne emretti. Bakın bizim fiil cümlesinin temel üç ana ögesini bu cümlede rahatlıkla görebilirsiniz. Emera, gördüğünüz üzere fiili mazi, fetha üzere mebni oluyordu. Emretti. Mazi fiil. Allahu, bakın fail ötre. Kime emretti Allah? Resulehu, bakın mansup. Bu da fethalı mef'ul olarak geldi. Yani fiil, fail ve mef'ulden oluşan bir cümlemiz var. Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme emretti. Bu da bakın Muhammed kelimesi de Resul kelimesinden bedeldir. Yani Resulle, elçiyle kasıt kimdir? Hazreti Muhammed'dir. O yüzden dikkat ederseniz Muhammed'in kelimesinin de harekesi fethadır. Çünkü bedel konusunu ileride belki işleyeceğiz. Ama bedel kendisinden önceki kelimeye tabi olan e, kelimelerden bir tanesidir. Kendisinden önceki kelimenin irabını alır diyelim. Bu kuralı izah ettikten sonra tekrar başlayalım. Emerallahu Resulehu, Allah Resulüne, elçisine emretti. Kim o? Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme emretti. Bakın burada en, yehcura, bu eni hatırlarsanız mastar yapıyor, yapıyordu. Eni mastariye diyoruz biz buna. Kendisinden sonra fiil muzari gelecek ve mastar manası vereceğiz. Mastar manası dediğimizde aklımıza mek, mak, me, ma gibi anlamlar gelmeli arkadaşlar. Yeh, yeçhera. Yeçhera, en yeçhera bit daveti, açıkça davet etmesini emretti. Yani İslam'ı açıkça davet etmesini Allahu Teala elçisi Hazreti Muhammed'e emretti. Bu cehera açıktan ilan etmek anlamına gelen bir kelime. Yani biliyorsunuz İslam'ın başlangıcında İslam'a davet Gizli iken daha sonrasında Allahu Teala bu davetin açıkça olmasını istedi. İşte bu açıkça olmasını ifade eden kelime cehara yeçheru kelimesidir arkadaşlar. En mastar yaptığı gibi fiil-i muzari'nin sonunda ne yaptı? Bakın mansup kıldı, fethalı kıldı. Fecema'an nase, insanları topladı. Kim topladı? Allah Resulü tabii ki. Ve daahum ilel imani billahi teala, ve Allahu Teala'ya iman etmeye davet etti onları. Daa ila ile kullanıldığında bir şeye davet etmek, çağırmak anlamındaydı. Mastarı da bakın zaten davet olarak geldi. Ve daahum, o insanları davet etti. Neye? İlel imani billahi teala, Allahu Teala'ya iman etmeye çağırdı, davet etti. Başka neye davet etti? Ve terki ibadetil esnami, putlara ibadet etmeyi terk etmeye davet etti. Elleti la tenfa'u ve la tadurru, fayda ve zarar vermeyen putlara ibadeti de terk etmeye Allah Resulü çağırdı. Şu elleti ismi mevsuller konusunda az çok haberdarsınızdır. Ellezi bunun müzekkeri gelir, erkeği. Elleti de müennesi gelir. Kendisinden sonraki cümle ile, yani şu cümleyi önceki cümleye bağlar. Elleti'den sonraki cümleyi öncesine sıfat olarak yapacağız. Bu tercümede önemli bir tekniktir arkadaşlar. Tekrar yaparsak bakın, insanları Allah'a imana davet etti ve putları, putları, putlara ibadet etmeyi terk etmeye davet etti. Şimdi esnamın, yani putların sıfatı gelecek. Elleti la tenfa'u ve la tedurru, fayda ve zarar vermeyen, şuraya bir en an eki getirerek sıfat yapacağız. Fayda ve zarar vermeyen putlara ibadeti terk etmeye davet etti. Velakinne kesiran minhum, fakat onlardan çoğunluğu rafadu daveter Resulü, Allah Resulü'nün bu davetini, bu çağrısını reddettiler. Rafada, yerfudu, reddetmek, kabul etmemek anlamında kullanan e, bir kelime. Daha sonrasında da bu rafiziler diye e, itikatla ilgili ehli sünnetin dışına çıkan bir grup içinde özellikle bu fiilden türeyen Rafizi'yi reddeden anlamında bir mezhepte oluşmuş. Yani hak olmayan batıl itikadı bir mezhep.
Ve azzebuhu, ve Allah Resulüne işkence ettiler. Hüve ona ve eshabahu, onun arkadaşlarına azaben şediden, yani çok şiddetli bir şekilde Allah Resulüne ve onun arkadaşlarına ne yaptılar? İşkence ettiler, eziyet ettiler. Arada Nebi sallallahu aleyhi ve sellem davetehu ala cemaatin min ehlil medineti. Bakın tek bir cümle. Arada, yaridu normalde sunmak anlamında, arz. Türkçe'de de kullanılırız. Arz etti, sundu. Kim? Bakın fiilin faili gelecek ennebiyyü. O yüzden fail merfu oldu. Allah Resulü sundu. Neyi? Neyi sorusunun cevabını hatırlarsanız nesne olacak. Yani mef'ulün bih. Davetini Allah Resulü arz etti, sundu. Kime? Ala cemaatin, bir topluluğa. Cemaat zaten topluluk anlamında bir grup. Min ehlil medineti, Medine ehlinden bir topluluğa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem davetini arz etti. Peki onlar ne yapmışlar o topluluklar? Ca'u ila Mekke'te, Mekke'ye gelen, li ziyaretil Kâbetil müşerrefeti, Kabe'yi yani şerefli Kabe'yi ziyaret için Mekke'ye gelen Medine'den bir topluluğa Allah Resulü davetini ne yaptı? Sundu. Fe'amene bihi, ona iman etti. Amene kelimesi bakın e, arkadaşlar bi harfi ceriyle kullanılır. Hatırlarsanız amener Resulü bima, orada da bima diye bi harfi ceriyle kullanıldı. E, Amentu billahi ve melaiketihi diye de dikkat ederseniz hep bi harfi ceriyle kullanılır. Fe'amene bihi, o Allah Resulüne iman etti. Kim? Failimiz. Adedün kebirun minhum. Onlardan büyük bir topluluk, büyük bir sayı, adet Allah Resulüne iman etti. Vettefekû ma'ahu, ve Allah Resulü ile anlaştılar. İttefaka, anlaştı demek, anlaşılan hususun başına ala getireceğiz. Şu konuda diyeceğiz. Allah Resulü ile beraber şu konuda anlaştılar. Neymiş? Ala nusretihi iza hacere ileyhim. Onlara hicret ettiğinde ona yardım edeceğine dair Allah Resulü ile beraber anlaştılar. Emera Resulü ashabahu bil hicreti. Bakın emera, o da aynı şekilde değerli arkadaşlar bir harfi ceriyle kullanılıyor. Amene gibi.
Allah Allah Resulü ashabına emretti. Neyi emretti? Emrettiği şeyin başında oluyor harfi cer. Bil hicreti ilel medineti, Medine'ye hicret etmeyi Allah Resulü ashabına emretti. Fehacere kesirun minhum. Onlardan büyük bir topluluk, yani çoğunluğu, onların çoğunluğu e, ne yaptı? Hicret etti. Hacere kelimesi, hacere yuhaciru, biliyorsunuz ki e, müfaale babından gelen bir fiil. Ve bakiyer Resul aleyhissalatu vesselam ila en ezine lehu rabbuhu bil hicreti. Allah Resulü orada kaldı. Yani Mekke'de kaldı. İla en ezine. İla en, şu kalıp önemli. İnceye kadar, yani şu zamana kadar diyeceğiz. Ezine lehu rabbuhu bil hicreti. Allah Rabbi hicret etmeye izin verinceye kadar Allah Resulü orada kaldı. Fehacera huve, yani Allah Resulü hicret etti. Ve sahibuhu Ebu Bekir'in radıyallahu anh. Allah kendisinden razı olsun. Arkadaşı Ebu Bekir ile beraber Allah Resulü de ne yaptı? Hicret etti. Fekabelehu ehlül medineti mesrurine. Medine ahalisi sevinçli, mesrur, mutlu, sevinçli anlamında kullanılır. Sevinçli bir şekilde Allah Resulü'nü ne yaptılar? Karşıladılar. Gabele, yukabilu, mukabeleten, karşılamak, müfaale babında kullanılan bir kelime. Ve rahhabu bihi terhiben kebiran. Bu rahhabe yurahhibu, yani bir kimseyi böyle gönül hoşluğuyla karşılamak, yani ona e, büyük bir saygı ve hürmetle onu karşıladılar. Büyük bir saygıyla, büyük bir hürmetle Allah Resulü'nü karşıladılar. Onu konuk ettiler, kucak açtılar da diyebilirsiniz. Ve böylelikle Medine'ye yerleşiyor zaten. Bu parçamız burada sona ermiş oldu. Şimdi ikinci parçamıza geçelim. Bakın harf-i cerlerle ilgili güzel kullanımları gördük. Fiil cümlesinin temel yapısıyla ilgili izahlarda bulunmaya çalıştık. Arkadaşlar El-Vahdetur Rabia dördüncü ünite Et-Dersül Hadi Aşara on birinci ders. Konumuzun başlığı Hadikatul Hayvanat. Hayvanat bahçesi. Tabi bu hayvanlar anlamında hayvanatlar, hayvanlar bahçesi demeyiz. Hayvan işte e, hayvan bahçesi ve hayvanat bahçesi diye aslında hayvanat diye Türkçe'ye de girmiş hayvanat bahçesi. Fi e, Kratşi veya Karatşi, Karatşi olacak. Bu şehrin ismi. Fi Karatşi ihdel müdünil Pakistaniyeti, yani Pakistan şehirlerinden birisi olan Karaçi'de vardır. Bakın fi başta gelince vardır, bulunmaktadır anlamını vereceğiz. Ne vardır? Hadikatun, bir bahçe vardır. Lil hayvanat, hayvanat bahçesi vardır. Yani hayvanlar için bir bahçe vardır. Teka'u fi garbil medineti. Şehrin batısında bulunuyor. Bu vaka yaka'u bulunmak, düşmek anlamında şehrin batısına düşen diye de tercüme edebiliriz. Veya şehrin batısında bulunan e, hayvanlar için bir bahçe vardır. Nerede? Pakistan'ın şehirlerinden e, Karaçi'de hayvanlar için batının şehrin batısına düşen bir hayvanat bahçesi vardır. Ve fiha, bakın yine burada vardır, bulunmaktadır. Kesirun minel hayvanatil muhtelifeti. Değişik hayvanlar o hayvanat bahçesinde bulunmaktadır. Ne gibi? Ke gibi anlamında. Kel gırdi. Gırt maymun demek. Ve salebi. Salep tilki anlamında. Ve fiha yine orada vardır. Hayvanatü müfterisetün, yırtıcı hayvanlar vardır. Bakın müf müfterisetün yırtıcı anlamında kullanılıyor. Ee, elifetün yırtıcı, müfterisetün kelimesinin zıt anlamlısı olarak gelecek. Müfterisetün yırtıcı, elifetün de uysal. Ve fiha hayvanatü müfterisetün, orada yırtıcı hayvanlar vardır. Ne gibi? Kel esedi ve nemiri aslan ve nemiri kaplan ve zi'bi kurt gibi yırtıcı hayvanlar bulunmaktadır. Ve minha, o hayvanlardan bir kısmı hayvanatun elifetün, e, uysal, yani evcil hayvan diyelim, uysal demeyelim, evcil hayvanlardır. Ne gibi? Kel cemeli vel hisani vel himari, deve, at ve eşek gibi. Bakın cemel deve anlamında, hisan at, himar da eşek gibi. E, o hayvanlardan bir kısmı nedir? Evcil hayvanlardır, uysal hayvanlardır. Ve fihi eydan. Bakın bu eydan kelimesini ta senenin başında derslerde de gördünüz mutlaka. Aynı şekilde d da anlamını vereceğiz. Orada aynı zamanda diyelim tuyurun kesiratun. Birçok kuş vardır. Tuyurun kesiratun ne gibi? Kel hamami, güvercin gibi, vel asafiri, serçeler gibi, vel babbagai, e, papağan gibi hayvanlar vardır. Ve fil utlati, tatilde, utla kelimesini bilirsiniz tatil anlamında kullanılıyor. Yezhebun nasu ila hazihil hadikati. İnsanlar bu bahçeye giderler. Zehebe ila ile. Niçin? Bakın li geldi. Gitmenin gerekçesini anlatacak. Mef'ulün li eclih veya mef'ulün leh diyorduk. Li yuşahidu ma fiha min hayvanatin ve tuyurin. Oradaki hayvanları, kuşları görmek için. Muhtelifetil eşkali vel envai vel elvani. Değişik şekilleri, çeşitleri ve renkleri olan hayvanları ve kuşları görmek için ne yapıyor? İnsanlar bu bahçeye gidiyorlar. Şeklun eşkalun, şekiller anlamında. Nev'un envaun, çeşit anlamında. Levnun elvanun. Dikkat ederseniz aynı kalıpta gelmiş, benzer kalıplarda. Şeklun eşkalun, nev'un envaun, levnun elvanun. Eşkal e, şekiller anlamında. Enva çeşitler, elvan, evet bunlar da renkler anlamında. Ve yakdûne fîhâ vakten tavilen tayyiben, ve orada ha bahçeye gidiyor. Gada yakdi arkadaşlar e, güzel bir fiil, vakit geçirmek anlamında. Yakdûne fîhâ, o bahçede geçiriyorlar. Vaktan tavilen tayyiben, uzunca tayyip güzel vakitler geçiriyorlar. Evet, burada da parçamızı bitirdik. Nasip olursa üçüncü parçamızı da okuyalım. Evet. Üçüncü parçamız değerli arkadaşlar, Kur'an kıssalarıyla, kıssaların yani Kur'an'da bulunan kıssalardan birisi İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasıyla alakalı. El-Vahdetul Hamisetu beşinci ünite, Et-Dersu Sani Aşara on ikinci ders, İbrahimu ve kavmuhu, İbrahim Aleyhisselatü Vesselam ve onun kavmi. Kâne kavmu İbrahim aleyhisselam yasnaûnel esnâme. İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi idi. Kâne. Değil mi? Ne idi? Bakın kâne ile beraber bir fiil muzari kullanacak. Geçmişin hikayesini bize anlatacak. Kâne yasnaûne. Yapıyorlar idi. O zaman tekrar tercüme edersek, İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi, topluluğu el esname, putlar yapıyorlardı. Sana yasnavu yapmak anlamında. Neyden? Minel hicareti, taştan. Vel ahşabi, Yani taşlardan ve odunlardan, ağaçtan. Ahşap zaten bizde Türkçe'ye girmiş bir kelime, yabancı değiliz. Huşubun, ahşabun, odun anlamında. Ahşaptan, odundan putlar yapıyorlardı. Ve yebnûne leha el ma'abidel kebirete ve o putlar için bina ediyorlardı. Bakın bena, yebni, bina etmek. Yebnûne onlar bina ediyorlar. Leha o putlar için ne inşa ediyorlar? El maabidel kebirete büyük mabetler inşa ediyorlardı, bina ediyorlardı. Ve yadauneha fiha ve o putları o mabetlere koyuyorlardı. Vada'a yeda'u fiili değerli arkadaşlar. Vada ve yadaune şu vav atıf vavı. Normalde bu fiil vada'a yada'u misal bir fiil vav ile başladığından dolayı muzari'de misalin vavı ne yapıyordu? Düşüyordu. Tümme yeshabune ila hazihil maabidi sonra bu mabetlere gidiyorlar. Ve yatufune havlel esnami putların etrafında tavaf ediyorlardı. Bakın tafa, yatufu tavaf etmek ve yusallune leha ve o putlara salat getiriyorlar. Bu salla kelimesi dua anlamında da kullanıyorlar. Yani o e, ne yapalım putlara dua ediyorlar veya onlara salat getiriyorlar. Yerkeune emamaha onu da nasıl yapıyorlarmış? Salat getirmeyi. Önünde rükû ediyorlar. Yani önünde rükû ederek ne yapıyorlardı? Ona salat ve selam getiriyorlardı o putlara. Ve yescudune ve secde ediyorlar. Yerkeune emamaha o putların önünde rükû ediyorlar. Ve yescudune de ve secde ediyorlar. Ve kanu eydan. Eydan yine karşımıza geldi. Bakın kâne geldi. Fiil-i muzari geçmişin hikayesi. Kanu eydan yabudûnen nucume. Yine onlar aynı şekilde yıldızlara, vel gamer, aya ve şemse ve güneşe de tapıyorlardı, kulluk ediyorlardı. Ve zate yevmin bir gün, bakın zate yevmin bu kalıp, bir gün fekkere İbrahim'u, İbrahim Aleyhisselam düşündü. Ve teaccebe min kavmihi, yani o kavminin yaptığı şeyden dolayı taaccüp etti, şaşırdı. Yani o bir takım putlara tapmasından, yıldızlara, aya ve güneşe tapmasından dolayı ne yaptı? Şaşırdı. Ve se'elehum ve onlara sordu. Keyfe ta'budune hazihil esnam? Bu putlara nasıl kulluk edersiniz? Tabii ki bu keyfe hani onlara nasıl yaptığını öğrenmek maksadıyla değil, onların yaptıklarının kötü olduğunu ifade etmek maksadıyla kullanılan bir keyfedir. Nasıl? Nasıl kulluk edersiniz? Yani bu olacak iş değil.
Elleti tasnauneha, yapmış olduğunuz o putlara nasıl kulluk edersiniz? Bi eydikum, ellerinizle. Ellerinizle yapmış olduğunuz bu putlara nasıl kulluk edebilirsiniz? Ve limaza ta'budunen nucuma vel kamera ve şemse, niçin yıldızlara, aya ve güneşe kulluk edersiniz? Ve erade İbrahim aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam şunu murad etti. Bakın erade geldiyse ardından ne bekliyoruz? Eni masdariyeyi mutlaka gelecek veya kelime muzari değilse mastar şeklinde gelecek. Genellikle en ile geliyor. En yuvattıha li kavmihi. Kavmine açıklamak istedi. Vattaha yuvattihu tevdih, tefil babında bir şeyi vuduha kavuşturmak, açıklığa kavuşturmak anlamındadır. İbrahim Aleyhisselam kavmine açıklamak istedi. Fesade ibadetihim, o putlara veya ibadet etmelerinin fesat, yanlış bir şey olduğunu İbrahim Aleyhisselam kavmine açıklamak istedi, ortaya koymak istedi. Fera necmen, bir yıldız gördü. Yelme'u fissemai. Bakın kuralımız neydi? Nekradan sonra gelen cümle sıfat olarak tercüme edilecek. Bakın yelme'u fiil cümlesi. O zaman yapacağınız çok basit. Yelme'u parlamak demek. Oraya bir en an ekiyle öncesine birleştireceksiniz. Parlayan bir yıldız gördü. Gökyüzünde parlayan bir yıldız gördü. Leylen geceleyin. Fekale li kavmihi. Kavmine dedi ki haza Rabbi. Yani bu benim Rabbim. Tabi bu onların inançlarının batıl olduğunu ispat etmek için kullanılan bir yöntem. Yoksa İbrahim Aleyhisselam onu, yıldızı kendi Rabbi olarak görmüyor. Haza Rabbi, bu yani olsa olsa bu benim Rabbim olabilir. وَلَكِنَّ النَّجْمَ غَابَ وَذَهَبَ. Fakat yıldız kaybolup gitti ve zehebe. Kaybolup gitti. Aynen bak Türkçedeki gibi kaybolup gitti diye tercüme edin. Gâbe ve zehebe. Yıldız kaybolup gitti. Fegâle lehum, ve onlara dedi ki El ilahu la yagibu ve la yeshabu. İlah kaybolup gitmez. Ve necmu leyse ilahen. O halde bu fa sonuç. O halde yıldız ilah değildir. Ne yaptı? Onların batıl inanışını böylelikle mantıki bir yolla ispat etmiş oldu. Sümme ra'al kamera yudi'us semâ'a vel arda. Sonra ayı gördü. Yudi'us semâ'a vel arda. O ay ne yapıyordu? Gökyüzünü ve yeryüzünü aydınlatıyordu. Aydınlatırken ayı gördü. Fekâle li kavmihi, kavmine dedi ki haza Rabbi.
Bu benim Rabbimdir. Velakinnel kabara zehebe ve gâbe. Fakat ay, lakin neyi biliyorsunuz? Kendinden sonra gelen kelime mansup olacak. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle dediğimiz e, inne ve kardeşlerinden kabul edilir. İsmini, nas haberini ref ederler. Lakin neden sonra gelen kelime bakın fetal oldu. Lakin ay, zehebe ve gâbe gitti ve kayboldu. Yani veya kaybolup gitti. Burada ters söylemiş. Gitti ve kayboldu. Fekale lehum, onlara dedi ki el ilahu la yesabu ve la yagibu. İlah yani gidip kaybolmaz. Fel kamaru leyse ilahan. O halde diyelim fe'yi, o halde sonuç itibariyle ay ilah değildir. Sümme ra'a şemse. Sonra güneşi gördü. Fekale lehum. Onlara dedi ki Hazihi şemsu Rabbi. Bu güneş benim Rabbimdir. Ve hiye ekber. O daha büyük. Ekber ve hatırlarsanız kebirun kelimesinin ismi tafdiliydi. Bu ismi tafdil kalıbı e, önemli bir kalıp. Sarf dersinde bu özellikle okutulur. Ef'alu kalıbında gelir. O daha büyüktür. Ve, ve fevaiduha ekseru ve onun faydası daha çoktur. Velakinne şemse zehebet ve gâbet. Yine aynı şekilde güneş de gidip kayboldu. Fekale İbrahim Aleyhisselam dedi ki ya kavmi, ey kavmim, inni beri'un mimma tüşrikun. Sizin ortak koştuğunuz şeylerden ben uzağım. Bu beri'un, beri olmak yani uzak olmak. Yani sizin ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Benim alakam yoktur. Sümme gâle lehum, sonra onlara dedi ki inne rabbi, şüphesiz benim Rabbim, huvellezî halakal arda, yeryüzünü yaratandır. Ve semâe, gökyüzünü yaratandır. Ve nucume vel kamera ve şemse, yıldızları, ayı ve güneşi yaratandır. Ve huvellezî halakakum, ki o Allah sizi de yarattı. Ve halakani, beni de yarattı. Ve lihaza, bundan dolayıdır ki, bakın ve lihaza, bundan dolayıdır ki, bunun içindir ki fehuve vahdehu'llezî yestahikkul ibadete, yani sadece ibadeti hak eden odur. Fehuve odur. Vahdehu değil mi? Sadece ellezî yestahikkul ibadete, ibadeti hak eden Tek e, varlık diyelim odur. Evet değerli arkadaşlar, böylelikle buradaki e, parçayı da bitirmiş olduk. Bundan sonraki tabii ki dersimizde nasip olursa diğer parçaları okuyacağız.